Herkese merhabalar. Aloevera videosuna hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bitkilerin olduğu odanın kapısı açık kalmış ve benim meraklı kedilerim bir güzel odadaki bütün bitkileri talan etmiş durumda. Tabii bunun sonucunda aloevera da nasibini aldı. Pek çok yaprağını ısırmış, kurtarabildiklerimi bu saksıya alıp o süreci atlatmaya çalıştım. Bu videoda da bu aloe verayı düzenlemek istiyorum. Sağlam kalan yapraklarıyla umarım uzun yıllar benimle olacaktır. Aloe veralar suyu depolayan yaprakları ile tanınıyor. Zambakgiller ailesine ait bir sukulent türü, 400'e yakın türü var. Aloe veralar için öncelikle toprak seçimini zengin içerikli bir bitki toprağı ile yapmanız gerekiyor. Bunun için kaktüs toprağı seçebilirsiniz. Drenajlı toprak olması önemli. Mineralli topraklarda humus içeriği ya da torflu bir toprak da seçebilirsiniz. Sıkı toprakları sevmiyorlar. Sıkı topraklar köklerine zarar veriyor. Saksı seçiminde ilk olarak boyutu ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Köklerinin 3 katı kadar olması gerekiyor saksının. Genellikle daha küçük saksılar, boyuna göre daha küçük saksılar seçiyoruz. Bunu ayarlamak için köklerine oranla 3 katı olan saksıları seçebilirsiniz. Toprak bilgisinden sonra ben direkt olarak size çoğaltmayı anlatmak istiyorum. Yayılmacı bir tür olduğu için yavrulardan da sağlayabilirsiniz. Ancak bu şekilde kökün tam üstünden kesip yaprakları sağlam şekilde aldığınızda da bu şekilde de yani çoğaltımı mümkün. Bendeki bu yapraklar ne yazık ki kedi ısırıklarından dolayı içerisindeki suyu boşaltmış durumda. Ancak size video içerisinde üzerinin nasıl toprakla kapatılacağını da göstereceğim. Yani siz eğer bu şekilde çoğaltmak istiyorsanız kesinlikle sağlıklı olan yaprağı seçmeniz gerekiyor. Saksı seçiminde ise delikli saksılar tercih etmelisiniz. Suyun birikmesine izin vermeyecek şekilde drenaj olacak saksıları tercih etmelisiniz. Saksı altına çakıl taşları ekleyebiliyorsunuz. Az köklü bir bitki olduğu için çamurlaşan toprakta kök çürümesi yaşanabiliyor çünkü. Saksı değişimini de yılda bir kere yapabilirsiniz. Bu bitkileri konum olarak bol aydınlık, parlak ışık alan noktalarda bulundurmanız gerekiyor. Gölge alanlardan uzak durması gerekiyor aloe veraların. Ilıman iklimde sıcaklığın 10 derecenin altına düşmeyecek alanların bitkisi. Direkt güneş ışığı da almamalı. Dolaylı ve az esintiyi seviyor. Az esintiden kastım ısıtma ve havalandırma cihazlarından uzak durulmalı. Kalorifer gibi, klima gibi noktalardan uzak bir yere koymalısınız.
Aloe veralar güneş ışığını seviyor ancak direkt gelen öğlen yakıcı güneş ışığı değil. Sabah ve akşam güneş ışığına bayılıyor. Gübre konusuna gelecek olursak yılda birkaç kere, 6 ayda bir sıvı gübre ya da evde yapacağınız muz kabuğu karışımları da olabiliyor. Eğer daha sık gübrelemek istiyorsanız bunu 2-3 ayda bir sulama suyuna hafif sıvı gübrelerden ekleyebilirsiniz. Aloe veralar çiçek açan bitkiler ancak çiçek açması 4 yaşından sonra oluyor. Tıbbi olarak kullanım için ise çiçek açması gerekiyor. 4 yıl sonra çiçek açtığı için de ismi sarı sabır, sarı renkte çiçekleri oluyor. Genellikle biz aloe vera'yı cilt problemlerinde ve yanık tedavilerinde kullanıldığını biliyoruz. Ancak Uzak Doğu'da meyve suları karışımlarına da ekleniyor, smoothie'lere de ekleniyor. Ancak biz evimizde dekorasyon güzeli olarak kullanıyoruz. Bu arada kesmiş olduğunuz kök kısmını da çoğaltmak için kullanabiliyorsunuz. Sadece yaprak kısmı değil, yaprağını ve kesmiş olduğunuz kökü de ekleyip çoğalmasını gerçekleştirebilirsiniz. Son yıllarda aloe vera'nın kullanımı süt, dondurma gibi sağlıklı içecek gibi gıdalara da ekleniyor. Probiyotik yoğurt üretiminde de etkin bir rol almaya başladı. Yakında yoğurt mayalamak için galiba aloe veraları kullanacağız gibime geliyor. Aloe veralarda yaprak boşalması gibi problemler oluyor. Benim kedilerin ısırdığında olan sorun gibi kedilerden uzak tutmak gerekiyor. Bir de sıcak havalarda aşırı sulamadan ya da yetersiz sulamadan oluyor. Doğrudan güneş ışığı, yani sıcak havalar da yaprak boşalmasına sebep oluyor. %90-95'i sudan oluşan bu tür için yaprak boşalması çok tehlikeli bir süreç. Bu durumun aloe vera için hiç yaşanmaması gerekiyor. Aksi halde kurtarmanız çok zorlaşacaktır. Aslında genel olarak konumlandırmayla alakalı ancak aşırı sulama da çok önemli bir etki yapıyor bunda. Sık sulamadan kaçınılmalı, o yüzden çok sulama ile bu bitkiyi kaybedebiliyorsunuz. Sukulentlerde yağmur suyu ile sulamak daha önemli. Eğer biriktirebiliyorsanız yağmur suyu ile aloe veranızı toprağı kurudukça haftada bir kere ve az olacak şekilde, toprağın üstü ıslanacak şekilde sadece çok az bir sulama yapmanız gerekiyor. Aloe veralarda yaprak temizliği çok önemli. Çünkü toz, kir, kireç bu yaprak üstlerinde birikiyor. Onları temizlemek bir bez yardımıyla silmek yeterli olacaktır.
Zaten bu şekilde siliyorsanız çok sulamaya da gerek duymuyor. Bu arada aloe veralar etraftaki kimyasal maddeleri de etkisiz hale getiriyor. Bu yüzden özellikle mutfak gibi alanlarda aloe veranızı konumlandırabilirsiniz. Benim aloe veramda olmadı ancak bir arkadaşımın aloe verasında unlu bit görülmüştü. Bunun için zirai ilaçları kullanabilirsiniz unlu bite karşı. Onun dışında çok hastalık türeten bir bitki değil. Bir de çok sularsanız yine sulama ile ilgili problem. Bu bitkinin köklerinde mantarlaşma olabiliyor. Nemi ve güneşi ayarladıktan sonra aloe veranız sizinle uzun bir süre boyunca yaşayacaktır. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer sormak istediğiniz şeyler varsa bunu bana yorumlarda iletebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. İyi günler.